dYdX Kullanım Kılavuzu video serisine hoş geldiniz. Bu seride dYdX üzerinde nasıl ikinci katmandaki cüzdanınızı oluşturacağınızı, nasıl kripto para yatıracağınızı, dYdX üzerinde nasıl işlemler yapacağınızı ve aynı zamanda dYdX hakkında az bilinen noktaları, az bilinen trikleri konuşacağız. Bu videoda ise dYdX üzerinde nasıl ikinci katmandaki cüzdanımızı oluşturacağımızı göstereceğiz. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Açıklama kısmında bu videoyu izleyenlere özel bir link bırakıyor olacağım. O linkten dYDX'e üye olursanız %5 indirimde kazanabileceksiniz. Aklınızda olsun derim. O linki kullanırsanız %5'lik komisyon indirimi de sizlerin olacak. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi ana sayfamıza giriş yaptık. Sağ üstte Trade var. Ona basıyoruz ve dYdX'in uygulaması bizim için açılıyor. Evet, şu anda dYdX'in uygulamasının içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi Türkçe desteğimiz de bulunuyor. Şimdi cüzdan bağlama kısmına geçelim. Gördüğünüz gibi sağ üstte cüzdan bağla var. Ona basıyorum. Kullanmaya başlayın diyorum. Hangi cüzdan? Ben MetaMask'ı kullanacağım. Bu arada eğer daha önceden elinizde MetaMask cüzdanınız yoksa bunun için 1 lirada çalışırken hazırlamış olduğum bir MetaMask kullanım kılavuzu var. Şu anda sağ üstte de oynatma listesinin linkini bulabilirsiniz. Eğer MetaMask cüzdanınız yoksa o video serisini izleyerek kısa bir süre içerisinde nasıl MetaMask cüzdanınızı kullanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. MetaMask'e bastım. Gizlilik politikasını kabul ettim. Sahipliği doğrulayın diyor. Talep göndere bastım. Gördüğünüz gibi MetaMask'tan bir bildirim geldi. Bunu imzalaya bastım. Sign dedim. Şimdi alım satımı etkinleştirmek için bir bildirim geldi. Bunu da onaylıyorum. Evet, şu anda başardık. Bir ikinci katmanda cüzdanımızı oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi sadece imzalayarak herhangi bir işlem ücreti ödemeyerek bunu tamamladık. Kullanıcı adı ve e-posta tamamen isteğe bağlı. Burada isterseniz yazarsınız, isterseniz yazmazsınız ama yazarsanız eğer bazı gelişmelerden ve hesabınız hakkındaki hem para çekme yatırmalardan hem de alım satım güncellemelerinden, yani bir pozisyon açarsanız onun bildiriminin gelmesini isterseniz mail adresinizi girmenizde fayda vardır. Ben burada bu benim deneme hesabım olduğu için herhangi bir bilgi girmiyorum ama siz dediğim gibi girebilirsiniz. Hesap ayarla dedim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yatırma aşamasına geçtik. Ancak bu tarafı bir sonraki videoda anlatacağız. O yüzden diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.